Aziz milletim sıra sende diyecek M H P lideri Devlet Bahçeli. Bu noktada bugünkü miting atmosferini değerlendireceğiz. Yanımda yine değerli bir konuğum var. Milliyetçi Hareket Partisi Tokat Milletvekili adayı Sayın Ayla Bedirhan Çelik. Efendim merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Sizler de Tokat'ımıza hoş geldiniz efendim. Ee, buyurun.
Bu noktada efendim çalışmalar nasıl? Alanın artık dolmaya başladığını söyleyebiliriz. Nasıl bir hazırlık yapıldı?
Öncelikle şunu söyleyelim. Bizler haftalardır Tokat'ın köylerinde, ilçelerinde, caddelerinde, sokaklarında gördüğümüz şeyi somutlaşmış halini bugün burada görüyoruz. Gerçekten liderimiz Sayın Devlet Bahçeli'ye ve Milliyetçi Hareket Partisi'ne olan teveccüh bugün bu meydanda somutlaşmış olmuştur. Biz de buna şahitlik ediyoruz. Kesinlikle çalışmalarımızın karşılık bulduğunu ve insanların sayın liderimize olan sevgisinin somutlaşmış halini görmüş olduk bugün burada.
Peki efendim saha çalışmalarınız nasıl gidiyor? Bir kadın milletvekili adayısınız. Bu noktada da özellikle M H P lideri Devlet Bahçeli'nin kadın milletvekili adaylarını, kadın isimleri oldukça sıkça kullandığını gördük kesin aday listesinde. Bu noktada değerlendirmeniz ne olur?
Öncelikle gurur duyduğumu söylemek istiyorum. Bu sancağın altında bu teşkilatlarda görev yapan her bir kadının da bu göreve layık olduğunu düşünüyorum. Liderimiz Sayın Devlet Bahçeli de teveccühte bulundular, bizleri bu göreve layık buldular. Bizler de bunun hakkını vermeye çalışıyoruz. Dediğim gibi gurur duyuyorum bir Tokatlı olarak, bir Tokatlı kadın olarak. Gerçekten bugün sizlerin karşısında olmaktan, Tokatlıların karşısında olmaktan son derece gururluyum ve mutluyum. Bu konuda da liderimiz Sayın Devlet Bahçeli'ye sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum.
Saha çalışmalarınız nasıl ilerliyor efendim? Vatandaşın geri dönüşleri nasıl? Onlara nasıl dokunuyorsunuz? Özellikle genç bir adaysınız. Gençlerin size yönelik e, yorumları nasıl?
Şöyle söyleyelim, bizler seçim satımı haline girildiği günden beri sahalardayız. Sokak sokak geziyoruz, kapı kapı geziyoruz. Tabiri caizse girmediğimiz ev, elini sıkmadığımız vatandaşımız kalmadı. Bu konuda çok hassasız. Hem bu zorlu dönemde, Türkiye Cumhuriyeti'nin içerisinde bulunduğu zorlu dönemde sesimizi çok fazla yükseltmeden ama kalplere dokunarak tek tek vatandaşlarımızla buluşuyoruz. Ve gördüğümüz şu, insanların kalbi buna hazırmış zaten. İnsanlar, insanlar bizleri bekliyorlarmış ve karşılık bulduğumuzu da sonuna kadar gördük bu seçim sürecinde. Bu bitmeyecek. İki günümüz daha var. on dört Mayıs'ta işte bugüne kadar yaptığımız bütün çalışmaların sonucunu da almış olacağız.
Son ana kadar çalışacağız diyorsunuz ve elbette ki sonrasında da.
Kesinlikle, kesinlikle. Bu bir günlük, bir yıllık, bir ömür boyunca sürecek bir sevda. Biz bu sevdayı bugün çok daha net görüyoruz. Hiç bitmeyeceğini de biliyoruz. Elimizden geldiği kadar sayın liderimizin sesine ses olabilirsek, destek olabilirsek bizim için vazifemiz tamamlanmış demektir. Ömrümüz yettiği kadar bu davaya hizmet etmeye devam edeceğiz inşallah.
Peki efendim çok teşekkürler yayınımıza katkılarınız için.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İnanıyorum siz de Tokat'tan bugün göreceksiniz. Bugün Tokat'ta verilen bu ses aslında on dört Mayıs'ta Türkiye'nin vermiş olduğu ses olacak.
Efendim başarılar dileriz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi çalışmalar diliyorum.
Sağ olun efendim. Evet, Milliyetçi Hareket Partisi Tokat Milletvekili adayı Ayla Bedirhan Çelik yayın konuğumuz oldu. Aziz Milletim Sıra Sende temalı Milliyetçi Hareket Partisi'nin Aziz Milletim Sıra Sende temalı açık hava toplantıları kaldığı yerden devam ediyor diyebiliriz. Bir kez daha tekrarlayalım. Bugün on sekizinci durak olan Tokat'tayız. Yarın da aslında M H P lideri Devlet Bahçeli'nin bu yoğun mesaisi sürecek. Karaman ve Aksaray'da vatandaşlarla bir araya gelecek M H P lideri Devlet Bahçeli ve onun akabinde ise Burdur, Isparta ve Antalya mitinglerinde gerçekleştirecek M H P lideri. M H P lideri sahada vatandaşlarla bir araya gelmeye devam ederken Milliyetçi Hareket Partisi'nin milletvekili adayları da vatandaşlarla buluşmaya devam ediyor diyebiliriz. Son durak Antalya, ardından pazar günü de Türkiye sandık başına gidecek ve kararını verecek diyelim ve sözü bir kez daha sizlere bırakalım.
İdil Beldek, teşekkürler. Şu ilerleyen dakika.